Herkese merhaba millet, Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi piyasa kan ağlıyor. İster Borsa İstanbul tarafına bakın, isterseniz de Amerikan borsalarına. Elbette birbirleriyle bağlantılılar ama asıl Amerikan borsaları ve kripto tarafındaki düşüşler Trump'ın tarifeleriyle alakalı dostlar. Bu videoyu özellikle dikkatlice izlemenizi öneriyorum. Çünkü bu düşüşlerin ardından nasıl yükselişler görebiliriz ve bu yükselişlerden önce hangi hisse senetleri faydalanabilir? Onlar hakkında konuşacağım. Trump'ın tarifeleri hakkında da detayları vereceğim. Ancak Amerikan borsaları yatırımcısıysanız Nasdaq olur, S&P 500 olur. Yani ETF olarak da buralara yatırım yapıyor olabilirsiniz. Veya Amerikan borsalarına yatırım yapmaya yeni başlayacaksanız da bu video size bazı konularda fikir verecektir. Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimi anlatıyorum dostlar. Özellikle Warren Buffett gibi dev böyle değer yatırımcılarına baktığımız zaman hep piyasa düşerken yatırım yapma eğilimindedir. Özellikle de Amerikan borsaları için bu en mantıklı stratejidir dostlar. Yani bazılarınız nakitleriyle bekleyip şu an bu kırmızı ortamdan güzel bir sepet yapmak istiyor olabilir. Veya hangi hisse senedine yöneleceğini bilmiyor olabilir. İşte tam da bu video tüm bu sorularınıza yanıt olacak dostlar. Bu arada hala Borsa Mühendisi'ne abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirimleri açın. Çünkü hem Amerikan borsası ile ilgili hem de Borsa İstanbul'la ilgili bol bol video yapıyoruz, short yayınlıyoruz. Bunları kaçırmayın dostlar. Finansal piyasalarda bilgi güçtür. Her şey ortada zaten dostlar. Amerikan borsaları yerle bir oldu. Özellikle üretim aşamasında dışarıdan malzeme getiren veya dışarıyla ilişki içinde olan şirketler bu durumdan fazlasıyla etkilendi. Ama zaten genel olarak her sektörden etkilenmiş hisse senetleri görüyorsunuz. Bu tabloda en çok beni şaşırtan tabii ki Apple oldu, Amazon oldu. Böylesine dev şirketler uzun süredir tek seferde bu kadar düşüşler yaşamıyordu. Özellikle piyasanın geneline baktığımız zaman bu kadar sert düşüşler en son Covid-19 döneminde yaşanmıştı. Ardından ne kadar büyük bir yükselişin geldiğini hepimiz biliyoruz. Elbette elinizde hisse senetleri varsa bu üzücü bir durum ama hala nakdiniz varsa bazı hisseler için güzel alım fırsatları dostlar. Kapanış burada, açılış ciddi bir düşüşle başladı. Piyasalar zaten bu yükselen trend kırıldığından beri hep aşağı gitme eğiliminde dostlar. Nasdaq tarafından bahsediyorum ve Trump'ın spesifik olarak hangi ülkeye ne kadar tarife uygulayacağını belirtmesinden önce de zaten bu tarife kavramı, tarife olayları çıktığından beri piyasa negatif. Ancak bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde daha spesifik bir açıklama yaptı. Hangi ülkeye ne kadar tarife verdiğini, nasıl bir vergi uygulayacağını net net açıkladı. Bu da piyasaları kötü etkiledi. İsterseniz videoyu durdurup tek tek ülkeleri inceleyebilirsiniz. Oldukça uzun bir liste. Peki tüm bu negatif ortamda nelere yatırım yapmak mantıklı olabilir arkadaşlar? Sonuçta tarifeler yürürlüğe girecek ve bu ortama biraz hazırlıklı olmalıyız. Yani gidip Direkt şahsen ben Apple'a şu noktadan yatırım yapmam, biraz ortalığın durulmasını beklerim. Daha güçlü durabilecek ve çok çok daha içe dönük üretimler yapan şirketlere yönelmek bu süreçte daha mantıklı olacaktır. Yani dışarıdan bağımsız olan şirketlerden bahsediyorum. Veya genel olarak ETF tarzı, genel piyasayı kapsayan fonlara yatırım yapmak mantıklı olacaktır. Çünkü onlar da güzel alım noktalarında aslında. Örneğin S&P 500 endeksine ekleme yapabilirsiniz dostlar. Eğer tutuyorsanız zaten bildiğiniz gibi bu fon Amerika'nın en büyük 500 şirketini kapsayan bir fon. Yani direkt Amerika'ya yatırımcı olmuş oluyorsunuz. Uzun vadeli tutuyorsanız bu düşüşlerde ekleme yapmak akıllıca olabilir. Uzun süredir bu kadar aşağıları görmemişti. Gördüğünüz gibi en son 2024'ün Haziran dönemlerinde bu seviyelerdeymiş. Zaten dünyanın en büyük fonu S&P 500'e de çeşitli yollarla yatırım yapmak mümkün. Bu ticker'la yatırım yapabilirsiniz bir aracı kurumdan veya bir mobil bankacılıktan. Bu tarifeleri paraya çevirmenin en garanti yollarından birisi. Bunun dışında tabii ki bir de Nasdaq kısmı var. Nasdaq bundan daha çok etkilendi. Teknoloji kısmından bahsediyorum. En büyük 100 teknoloji şirketini kapsayan bir fon. Yine bu da dönem dönem düşüyor ama daima yukarı çıkan bir fondur arkadaşlar. Sonuçta Amerika dünyanın en büyük teknoloji şirketlerini barındıran bir ülke. O yüzden gönül rahatlığıyla Nasdaq tarafında da yatırımcı olabilirsiniz. Dediğim gibi hisse bazlı Nasdaq yatırımı yapmak, yani gidip şu noktadan Apple hisseleri almak biraz riskli olabilir. Çünkü bu düşüşlerin ne kadar süreceğini veya ne kadar derinleşeceğini bilmiyoruz. Ama fon tarafı kesinlikle çok daha güvenli olacaktır bu süreçte. Daha temkinli gitmenizi öneririm yani. Bu noktada benim de yatırım yaptığım üçüncü şey ise arkadaşlar temettü hisse senetleri. Bu da yine uzun vadeli yatırımcıların vazgeçilmezlerinden biridir. Bu da çok etkilendi. Oldukça sert bir düşüş yaşadı. Özellikle temettü yatırımı yapmayı zaten düşünüyorsanız, temettü hisselerine ilginiz varsa bu noktalar oyuna dahil olmak için iyi noktalar olabilir. Tabii ki aşamalı olarak girmenizi öneririm veya gelirinizin yüzdesel olarak bir kısmını sistematik olarak yatırmanızı öneririm. Yoksa terste de kalabilirsiniz dostlar. Zaten bunlar uzun vadeli yatırım. O yüzden ekleme yaparak gitmek en iyisi. Tabii ki hisselerden de bahsedeceğim arkadaşlar. Bazılarımız hisselere de yönelmek istiyor olabilir. Şu tabloya baktığınız zaman evet birçok şey düştü. Birçok şirket bu ortamı negatif yorumladı ama bazıları da pozitif yorumladı arkadaşlar. Artış gösterenlerin neredeyse hepsi dışarıya bağlı olmayan şirketler. Yani bu tarifelerden etkilenmeyen şirketler dostlar. O bağlamda da bunların hisseleri arttı. Benim şu noktada radarımda olan şirketse Costco arkadaşlar. Costco Belki biliyorsunuzdur. Walmart'ın zaten rakibi. Aynı kategorideler zaten, görüyorsunuz. Yani bir perakende zinciri. Walmart'ın aksine daha çok kendi ürünleri olan bir marka. Türkiye'deki BİM veya A101'e benzetebiliriz sanırım. O bağlamda da bu düşüşten neredeyse hiç etkilenmedi. Hatta pozitif bir tepki bile verdi diyebiliriz. İşin özeti hala tepe fiyatlarının çok altında dostlar. Yani bu yıl içinde bakın 1000 dolarların üstüne çıkmıştı bu hisse. Şu an o fiyatların da altında. Bir de böyle tarife ortamı çıktı şimdi. Bu şirketin de nasıl bir yol izlediğini bildiğimiz için, yani dışarıya çok bağımlı olmayan bir şirket olduğu için şahsen benim için oldukça güvenli bir liman. Tabii ki ETF'ler kadar güven vermese de hisse senedi bağlamında şu noktada ben teknoloji şirketlerine hurra bir yatırım yapmam. Bu tarz tırnak içinde güvenli limanlara yönelirim. Peki videonun başında da söylemiştim. Düşüşlerde genellikle alışveriş yapılır. Düşenlerden ne alınabilir diye kendime sorduğumdaysa arkadaşlar, Apple'dan ziyade Amazon'a yönelmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Amazon'un gücünü kimse sorgulayamaz dostlar. Elbette içerisinde büyük bir pazar barındırıyor ve haliyle onlar da bu olaydan, tarife olayından etkileniyor. Ancak zaten oldukça düşük fiyat seviyelerinde, grafiğine baktığımızda da bunu görüyorsunuz. Bundan yalnızca 2 ay önce 240 doların üstünde fiyatlanmış. Tabii ki oralarda çok uzun süre kalmamış. Yani Amazon tarafında da işler bu şekilde arkadaşlar. Eğer düşen bir hisseyi değerlendirmek istiyorsanız Amazon en iyi cevap olabilir veya bu süreçte de güçlü kalmasını umduğunuz bir hisse arıyorsanız Costco olabilir ve saydığım diğer ETF'ler de yine bu dönem aşamalı olarak yatırım yapılabilecek türden seçenekler ve özellikle bu ETF kısmına uzun vadeli bakmanızı öneririm ve sistematik olarak yatırım yapmanızı öneririm. Yani tüm paranızla direkt bir ETF almayın. Bunlar uzun vadelidir. Ufak ufak kumbaraya para atar gibi düşünmeniz lazım. Umarım bu video fayda sağlamıştır dostlar. Unutmayın, düşüşlerin ardından hep yükseliş gelir. Burası Amerikan borsası. Emin olun bu yıl bitmeden Amerikan borsaları oldukça yüksek noktalara gelecek ve sağlam şirketler, cirolarına ciro katan şirketler, büyüyen şirketler de bunu hisse tarafında fiyatlayacaktır. Bu kaçınılmazdır. Yüzlerce yıldır var olan bir piyasadan bahsediyoruz. Her zaman bu tarz olaylar oluyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Borsa Mühendisi'ne abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.